Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Trene binip Tatam Doğu Ekspresi ile Kars'a gidiyorum. Değerli izleyenler, hazır mısınız? Buyurun, çiğ köfte partisi. Erzincan'a gelince dönerinden yemen lazım. Bir de tulumundan yemen lazım dediler. Evet, Turistik Doğu Ekspresi'nde şu anda ikinci durak Erzurum'dayız. Erzurum Kongresi burada yapıldı. Dur diyene kadar getiriyorlar. Olur da dur demezseniz. Doğu Ekspresi ile geldiğinizde buna hazır gelin. Ben bunu on senedir saklıyorum. İlk defa bugün giydim. Çok merak edilen Turistik Doğu Ekspresi'ne bindik ve Ankara'dan Kars'a kadar yolculuk yaptık. Alp Yollarda Doğu Ekspresi bölümü başlıyor.